Selam. Benim çocukluğumdan hatırladığım en tatlı anılardan bir tanesi, benden yaşça büyük kuzenlerimin bana işte eskiyen kıyafetlerini, istemedikleri kıyafetleri falan göndermeleriydi. Küçük, ergenliğe yeni adım atmış birkaç tane kız kuzenim var. Ben de aynı benim büyüklerimin bana yaptığı gibi onlara göndermek istiyorum. Bu yüzden baştan sona dolabımı deneyeceğiz. Bugün birlikte elbiseleri deniyoruz. İlk elbisem böyle. Bu arada ayakkabılarımın altını sildim. Evin içerisinde topukluyla niye dolaşıyorsun deme anne. Çünkü videolarımı izlediğini biliyorum. Şimdi ilk elbisem böyle. Çok klasik bir elbise. Yani herhangi bir zamanda giyilebilir bir elbise. Sıklıkla giydiğimi söyleyemem ama bunu tutuyorum. İkinci elbisem bu. 23 Nisan kutlamalarında kırmızı beyaz dress code var diye almıştım. Törenden sonra bir daha hiç giymedim. Çünkü çok kısa. Yani çok aşırı kısa da değil. Bunlar şurada falan olsa ben zaten bunu bluz olarak giyerdim direkt ya da gömlek olarak giyerdim. Benim için çok kısa. Buralarımdaki vatkaları çıkarırsa bence kuzenlerim için tatlı bir elbise olabilir. Benim için pas. Nasıl? <laughs> Bir tık daha uzun ama bana biraz bol gelen bir elbise. Hatta burada fermuar varmış, çekmeyi unutmuşum. Ona rağmen bana biraz bol gelen bir elbise. Şöyle bir kumaşı var. Kumaşını da göstereyim. Bana hep Sherlock Holmes vibe'ı veren bir elbise bu. Benim fiziğime de çok yakıştığını, çok güzel oturduğunu açıkçası düşünmüyorum. Ama güzel bir elbise olduğunu düşünüyorum. Belki kolları biraz daha dar olsaydı, yani şöyle falan bir tık daha dar olsaydı benim üzerime daha güzel oturabilirdi. Ya da bunun üstüne bir yelek, bir süveter, bir ceket, bir şey giyersem daha güzel olabilir diye düşünüyorum. Şahsen bu elbiseyi seviyorum. Bence bu elbise bana yakışıyor. Bende de kalabilir diye düşünüyorum. Kalıyor. Trendyol'dan almıştım bunu. Gene indirimde 300-400 lira gibi bir ucuz da bir fiyatı vardı. Şahsen ben boyunun bana uzun olduğunu düşünüyorum. Yani biraz daha şöyle olsa sanki bana daha çok yakışırmış gibime geliyor. Çünkü böyle uzun olduğu için ben zaten 1.60 boyum var. Yani bacak kadar boyum var. Daha da kısaltıyormuş gibime geliyor. Bunu alırken kendi istememde de giyerim diye düşünerek almıştım. Mümkün değil. <laughs> Tatlı bir elbise. Astarı falan da var, yani şey değil. Kaliteli de bir elbise. Aile yemeği, ne bileyim, daha böyle hafif formal, hafif resmi ortamlarda giyebileceğim bir elbise olarak tutuyorum dolapta. Elbiselerimin arasından bu üçünü tutuyorum. Bu kırmızı elbise gidecekler arasına giriyor. Bundan sonra pantolonları deneyeceğiz.